Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in çok güzel görüntüleri yine akılları baştan alacak. Muhteşem ve çok romantik görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi romantik çiftimizden yine çok romantik görüntülerimiz geldi. Sizler için harika fotoğraflar paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hanker çifti yine muhteşem aşk dolu görüntüleri kendi imzalarını atmışlar ve çok güzel görüntüler, romantik kareler gelmiş oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere.